Ona sor anlatsın. Bir çocuğumuz olduğunu bana ne zaman söyleyecektin Yasemin? Daha doğrusu söyleyecek miydin?
Elbette söyleyecek.
Ne zaman? Ne zaman söyleyecektin?
Ben yalnızca Rüya'nın en az yara alacağı zamanı bekliyordum.
Bunu en başta düşünecektin. Çünkü böyle bir zaman yok. O da bu işten yara almadan kurtulamaz.
Artık sık sık görüşmeye başlamıştık. Bu sebeptendi. Önce sizi birbirinize yakınlaştıracaktım, sonra da...
Bunun için çabana ihtiyaç yoktu. Gerçeği söylemen yeterdi. Bir kızım var. Bu ne büyük bir mutluluk. Bir kızım var. Bu ne büyük bir keder. Babasız bir çocuk dünyaya getirmen daha onurlu bir davranış olurdu Yasemin. Senden bunu beklerdim. Benim Yasemin'im bu kadar cesur, bu kadar gözü karaydı. Bir soyadı için evliliğe bile tenezzül etmezdi.
Ahmet, Ahmet, ne olur biraz da benim açımdan bak.
Senin açından baktığım zaman daha da çok kızıyorum Yasemin. Benim Yasemin'im aşkı için her şeyi göze alan o rüya gibi kıza ne oldu? Ne oldu?
Ahmet! Ahmet! Ahmet, ben bunu kendim için değil, kızımız için yaptım.
Kızımız için. Onun için en iyisi bu mu? Emin misin?
Pardon, nereden telefon açabilirim acaba?
Buyurun bankodan açabilirsiniz, ben yardımcı olurum.
Tamam. Defne, ailesine haber vermeliyiz. Defne, Defne lütfen. Ailesine haber vermemiz lazım.
Yol dergisini ara. Babası orada çalışıyor.
Adı ne?
Mehmet Karayel.
Telefon açabilir miyim?
Tabii. Defne! Deniz yaralandı. Ameliyata aldılar.
Nasıl peki? Yarası ağır mı? Ne dedi doktor?
Çok kötüymüş. Biz bir cehennemin içinden çıktık Işık.
Biliyorum, biz de oradaydık. Ama biz meydana giremedik.
Acımasızca üstümüze geldiler. Önce sopalarla, sonra bıçaklarla saldırdılar. Deniz deli gibi karşı koydu. Ama o kadar kalabalıktılar ki. Kız erkek demeden nefretle vuruyorlardı. Deniz beni korumaya çalışıyordu Işık. Beni korumaya çalışıyordu.
Neden ağlıyorsun anneciğim?
Şimdi geçer canımın içi. Evimize gidelim artık.
Hı hı.
Hadi gel.
Geldiğinde kalbi durmuştu. Müdahaleyle hayata döndürdük.
Peki şimdi iyi mi?
Muhtemelen çok şiddetli bir iç kanama geçiriyor. Hemen ameliyata alıyoruz. Bakın, açık söylemek gerekirse bu çok riskli bir ameliyat. Açmadan bir şey söylemek mümkün değil ama kanamanın şiddeti organlardaki tahribatın çok ciddi olduğunu gösteriyor. Ama çok genç olması bizim için büyük bir avantaj. Sizlerden sabretmenizi ve beklemenizi istiyorum.
Ramazan'ın bereketini ATV'de yaşayın. ATV'de sahur. Açelya Akkoyun, Dünya Kur'an Okuma Şampiyonu Selman Okumuş ve Engin Noyan. Anadolu'nun tüm zaman ve mekanlarını aynı anda bir arada sergileyen Minyatürk'te Ramazan boyunca sizlerle. Kur'an, hadisler ve Ender Doğan'la müzik. Ayrıca değerli din alimlerinden canlı yayında sorularınıza cevaplar ATV'de sahurda. Bu Ramazan herkes sahurda ATV'de olacak. Ramazan'ın bereketini ATV'de yaşayın.
Kalbi durmuştu. Müdahaleyle hayata döndürdük.
Peki şimdi iyi mi?
Muhtemelen çok şiddetli bir iç kanama geçiriyor. Hemen ameliyata alıyoruz. Bakın, açık söylemek gerekirse bu çok riskli bir ameliyat. Açmadan bir şey söylemek mümkün değil ama kanamanın şiddeti organlardaki tahribatın çok ciddi olduğunu gösteriyor. Ama çok genç olması bizim için büyük bir avantaj. Sizlerden sabretmenizi ve beklemenizi istiyoruz.
Merak etme.
Elimizden geleni yapacağız.
Ben kurtulacağına inanıyorum.
Gel canım, gel otur biraz. Otur.
Benim yüzümden oldu. Beni korumak için öne atladı.
<laughs>
Oho, kimler gelmiş böyle?
Dede biz bugün parka gittik.
Öyle mi? Aferin size. Gelsene içeri. Niye kapıda duruyorsun öyle?
Baba, Rüya bu akşam sizde kalabilir mi? Biz bir yere davetliyiz.
Tabii ki kalabilir. Çok da memnun olurum.
Tavla oynarız değil mi?
Oynarız tabii ya.
O zaman ben hazırlayayım.
Koş.
Bugün çok yoruldu. Birazdan düşer kalır, merak etme.
Yo yo yo. Hemen uyumasın öyle. Ben çok özledim onu. Biraz muhabbet ederiz. Sen iyi misin?
İyiyim. Biraz yorgunum ama iyiyim, merak etme.
O zaman girip dinlenseydin bari. Hiç mi vaktin yok?
Bir an evvel gideyim baba, zaten geç bile kaldım.
Tamam tamam.
Sabah uğrar Rüya'yı alırım.
Tamam.